17, 18, 19, 20.
20. Ne var bakayım senin kucağında, bir göster bakayım onu. O ağır mı?
A.
O harbiden ağır ha. Bu önceki havuzlardan daha ağır. Ne bu? Elif.
Колесо под воде.
<laughs> Kalisopot var dedi. Hayır, havuzun altında değil, normal üstünde gidecek. Merhaba arkadaşlar. Merhaba dedim mi arkadaşlara?
Merhaba.
Önce merhaba, merhaba, merhaba de. Ondan sonra ne olduğunu gösterelim bunun. Bu arkadaşlar böyle bir şey, çember, simit gibi bir şey ama büyük. Böyle içine giriyor, <laughs> kim gezecekse bunun içine giriyor. Böyle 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 çeviriyor.
Ben bu Elif.
Havuzda veya denizde, değil mi? Evet. <laughs> Bu Elif mi olacak orada? Ama senin böyle mayon yok. Bu Elif olamaz. Değil mi?
Bu var benim arabaya.
O sen mi olacaksın? Senin var mı? Aa, mavi var ama aynısı değil, değil mi? Açalım mı hemen paketi?
Evet.
Dur bakalım açalım. Ya şu yerde açalım, daha güzel olur burada. Şöyle açalım bak. Dur, dur, dur. Nerede?
Hadi.
Hadi hadi tut tut bakayım ucundan.
Ben otamı.
<laughs> Sen çok kalk kalk oradan, kalk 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 kalk. Ezeceğim, bozulacaksın, ondan sonra diyecekler ki bize siz yaptınız bozdunuz belki. Çünkü şişme oyuncaklar arkadaşlar hep bozuk çıkabiliyor. Patlak çıkabiliyor sonra.
Aha.
Ama düzgün iyi bir yerden alırsanız değiştiriyorlar.
Ha ha.
Ha bak hemen bir tane şey yapışkan, eğer bozulursa buradan yapıştırırız. Dur bakayım şöyle. Hop, aç. Tut. Tut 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 tut.
Hadi hadi hadi.
Aha.
Aha, çok büyük.
He?
Çok büyük.
Dur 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 bakayım şöyle. Dur şu makası uzaklaştırayım da delmesin. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Hop. Oho, bu ne böyle Elif?
Ha ha ha.
Değişik bir şeye benziyor harbiden.
Синий, розовый, синий, красный и оранжевый.
<laughs> Целая радуга. Ты в классике играешь?
Да.
Renkleri say bakayım. Renkleri ne renk var orada? Bir tane pembe, mavi, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, pembe, mavi, kırmızı, turuncu.
Pembe, mavi, pembe,
Hadi şişirelim mi? Nereden şişiriyoruz?
blue.
Bul bakayım nereden şişireceğiz? Ah, orada buldum ben. Bir tane mi acaba? İnşallah bir tanedir ya. Ayrı ayrı şişirmeyi hiç sevmiyorum. Gidiyor mu ablam? Sanki bana hiç gitmiyormuş gibi geliyor ama. Biraz anladı ama bence daha çok zor ya. Normal havuzdan daha zor şişti. Oha <laughs> patladı. Dur. Yaklaşık 7-8 dakikadır uğraşıyoruz arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar yaklaşık 11 dakika. 11 dakikadır şişiriyoruz.
Arkadaşlar olay bu. Hala daha devam ediyoruz biz. Yaklaşık 16-17 dakika oldu diyebilirim size. Yani normal havuzlardan daha zor şişiyor bu.
Как ты
Elif geç bakayım altından. Gir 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 altından. Hop patladı gene. Merhaba. Görüyorum seni, görüyorum. Epeyce bir şekil aldı arkadaşlar. Büyüdü. Artık Elif içine girebilir. Elif gir bakayım içine. Yavaş. Evet.
Ben burada.
Tam sana göre evet. <laughs> Yavaş yavaş yavaş, dur dur, daha bitmedi bitmedi, bir saniye. <laughs> Evet evet. İçine gir, içine bakayım. Heh. Hadi çevir çevir çevir. Yavaş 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 yavaş. <laughs> Tamam tamam, dur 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 dur, tamam. Elif gidiyor muyuz havuza? Hadi ben sana balkondan vereyim bunu. Sen çık dışarıya. Sen çık babacığım, sen çık dışarıya, ben balkondan vereceğim. Elif tut. Tut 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 tut. Yavaş. Tut tut tut. Yavaş yavaş. İndir böyle. Heh. Böyle arkasından sürüye sürüye götürebilirsin. Ay, oradan değil bak, şuradan şuradan. Gel sen bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Bak babacığım yok böyle değil bak. Sen çekil bir. Çekil bir. Çekil. Heh. Şimdi bunu arkasından böyle it. Heh. Evet evet evet. Götür öyle havuza. Götür götür götür. Yavaş yavaş yavaş. Delinmesin. Tamam böyle oldu. Hadi. Çok büyük değilmiş be Elif, değil mi?
Hayır.
Küçük ama tam sana göre.
Dur, ben gideceğim.
Hadi gir tamam. <laughs> Girdin mi? Gönderiyorum. Bay bay. <laughs> Elif çok iyi. <laughs> Gel bakayım buraya, gelebilecek misin? Rüzgar seni bu tarafa getiriyor. Ne yap biliyor musun? Tam karşıya git. Bunu havuzun tam karşısına götür, oradan gel. Daha kolay gelirsin. Çünkü rüzgar bu tarafa getiriyor bunu. Yok öyle götüremezsin. Kenardan götürmen lazım. Dur ben yardım edeyim sana. Bak böyle. Gel sen arkamdan. Baksana rüzgar nasıl getiriyor buraya. Sen karşıya gidersen çok çabuk gelirsin bu tarafa. Anladın mı? Dur ben yardım edeyim sana. <laughs> Çıkamadın mı üstüne? Çıkamadın mı içine? Gel. Gel buradan gel. Tamam ben tuttum, hadi gir. Elif. Yavaş düştün. Ha şimdi nasıl kaldıracağım bir daha onu?
Çok hızlı geliyor Elif. Rüzgar çok hızlı. Ha? Girdin mi içine? Merhaba. Merhaba, merhaba. <laughs> Al ben kaldırıvereyim dur. Heh.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Şu karşıya git bak, karşıya götür. Oradan getir buraya. Kendisi gidiyor zaten şimdi bak rüzgarla. Hadi koş. Git ona. Heh, tam istediğimiz yere gidiyor. Dur sen. Hop bana geldi.
Dur.
Durdum durdum. Gel. Kenara mı çekeyim?
Dur, dur.
Tamam duruyorum babacığım. Bir yere gitmiyorum. Gel.
Dur. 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 Dur.
Hadi gir.
Tamam.
Gönderiyorum seni. Çok hızlı gideceksin bak. 1, 2, 3 hadi. Hop <laughs> yavaş. Elif aslında küçük dedik ama tam sana göreymiş ya. Çok küçük değil. Değil mi?
Evet.
Tam sana göre. Bir daha bir daha bir daha çevir bakayım öyle. Ha. Şey gibi oldun Elif. Monster fareler gibi oldun. Çevir çevir çevir. <laughs> Bravo. Çabuk çabuk çabuk. Çuh. Aa, şimdi ben gönderdim bir de rüzgar. Çok hızlı gidiyorsun bu sefer. Yavaş. Kenarda dikkat et babacığım. Kenarda dikkat et. Düşersen betona düşersin orada. Dikkat. <laughs> Çevir bakayım. <laughs> Yavaş.
Elif kafes oldu sana be. Bak ama direkt havuzun içine girmen lazım. Düşersin evet. Dur ben tutayım da düşme. Dur ben tutayım.
No, no.
Tamam tamam ben bir yere götürmüyorum. Sadece tutacağım düşmeyesin diye. Düşersen burada korkuyorum beton olduğu için. Heh. Tamam. <laughs> Çeviremiyorsun. <laughs> Oldu mu? Bak rüzgar hemen gene seni bu köşeye getirdi. Rüzgar seni gene bu köşeye getirdi, görüyor musun? Yani karşıya gidersen direkt buraya geliyorsun. Anam, anam gidiyor. Nereye gidiyor bu? Anam patlar ama orada, ben sana söyleyeyim bak şu. Şunların dikenleri var çünkü patlar. Al. Al gir, gir bunun içine, ben seni burada iteyim. Gir. Ama sıkı tutulman lazım. Düşersen çok tehlikeli burası. Gidiyorsun. Gidiyorsun, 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 gidiyorsun. Kendin mi gideceğim burada?
Das kann ich.
Biraz daha mı iteyim?
Tamam.
Hadi tamam. Bay bay.
Bye bye.
<laughs> Oho, hemen rüzgar buraya atıyor seni, gördün mü? Çiu. <laughs>
Ben kann ich.
Sen kendin istiyorsun. Tamam hadi karışmıyorum.
Tamam.
Tamam karışmıyorum.
Tamam.
<laughs> Çok iyi. Elif bir giremedin içine be. Karşıya götüreyim mi seni gene? O taşıyabiliyorsun, aferin. Taşı bakayım onu. Tam öbür uca taşı bakayım, götürebileceğim mi? Oraya götür bakayım, götürebileceğim mi? Aferin sana, aferin, aferin. Ağır değil mi?
Gel gel gel. Aslında ben sana bir şey söyleyeyim mi? Öbür tarafına geçsen daha kolay, arkasına geçsen daha kolay taşırsın.
Ne?
<laughs> Tamam, yok bir şey yok hadi. Duymuyorsun rüzgardan beni. Bravo. Tebrik ediyorum. İyi taşıdın. Getir bana.
Ben istiyorum.
Sen kendin istiyorsun. Biraz daha uzağa götürelim ama bak burada. Hayır hayır, bir çık Elif. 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 Bir çık içinden bak. Şöyle biraz daha götüreyim o tarafa. Bak bak bak. Git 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 git. Heh, şimdi gel. Dur. Nasıl istiyorsun?
Böyle.
Merhaba.
Merhaba.
Göndermiyorum seni. Kalacaksın burada. Tamam. Hay bu Elif, bu da patlak çıktı. Bunu vereceğiz geriye. Artık oynayamazsın babacığım. Bak şurası patlak, gördün mü? Hadi çık artık havuzdan hemen. Havlunu al, hemen çıkıyoruz. Oynayamıyorsun artık. Bekleyeceksin bir hafta, haftaya. Önümüzdeki hafta, tamam? <laughs> Şaka yapıyorum şaka. <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Patlak değil bu. Allah'tan. Sevdin galiba değil mi bunu? Bak burada rüzgar daha az. Nedense. Yavaş. Bak kenara gelince ben korkuyorum Elif. Kenara gelince ben korkuyorum. Burada düşersen... Evet. Öyle git işte ortaya doğru. Ha, şimdi tam karşıya gideceksin, ben sana söyleyeyim. Ah, bak şimdi rüzgar burada hızlanıyor. Hemen hızlı gidiyorsun kenara, görüyor musun? Yok, yetişemezsin. Yetişemezsin. Çok hızlı rüzgar. Yatacaksın mı? Dur göndereyim ben seni karşıya. Dur şunu ben düzelteyim bir. Düzelteyim. <laughs> Döndürdüm sadece.
Yavaş yavaş yavaş. Düşersin şimdi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Elif? Bunun bu üstüne çıkıp üstünden havuza atlanabilir.
Güzel.
Ama yok, güzel fikir de sen yapamazsın onu. Çünkü çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Seni buraya oturtamam. Veya gel. Gel ben seni kucağımda tutayım.
Tamam.
Gel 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 gel. Bak buraya ben seni oturtacağım, tamam mı? Ondan sonra iteceğim. Ortaya doğru gideceksin.
Tamam.
Tut. Dur dur. Hayır hayır, acele etme, acele etme. Ben oturtacağım kucağımda. Dur dur dur. Tehlikeli ama bak ona göre. Ben seni hemen iteceğim, tamam mı?
Tamam.
Otur bakayım.
Ben çok korkuyorum.
Çok korkmakta haklısın çünkü tehlikeli zaten. Gönderiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Bay bay. <laughs> Nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
Bir daha istiyorum.
Babacım. Korkuyorum ben ya. Hadi bir kez daha, bir kez daha, tamam? Gel.
Bir daha.
Tamam, bir daha yapacağız. Ama sonra bana bir daha demek yok, tamam mı?
Hadi bir daha.
Bir kerecik daha yapacağız. Git bakayım ortasına, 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 ortasına otur.
Kılıç.
Tutunabiliyor musun? Tutunacak bir yerin yok değil mi? Gönderiyorum. 1, 2, 3. <laughs> Çok iyi. Bu sefer gitti ama gidip onu alman lazım. Hadi al gel. Gerçi rüzgar da getiriyor ama sen daha çabuk getirebilirsin. Karşıya mı gidiyorsun? Oraya mı götüreceksin? Tam ortadan bana bir merhaba desene. Elif. Merhaba. Kaçırdın artık, diyemezsin. Çevirdin çünkü. Bak sen bir kerecik dokundun, ne kadar hızlı geldi buraya, görüyor musun? <laughs> Gel, gel hadi gel. Sana kafes yapayım mı? Sana kafes yapayım mı? Bak şimdi. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop, ah! Tam suratına vurdum ha. <laughs> Şimdi kafeste kaldın. Nereden çıkacaksın şimdi? Hop.
Beğendin mi?
Çok güzel fikir.
Çok güzel fikir.
Ben bunu atacağım.
Aa, sen oradan atlayacaksın. Nereden atlayacaksın oraya?
Burada böyle.
Oradan öyle nasıl atlayacaksın babacığım? Ha, şuraya seni çıkartabilirim. O zaman içine atlayabilirsin. Dur.
Tamam.
Bak. Ama tehlikeli babacığım ya.
Güzel fikir.
Şurada çünkü beton var, görüyor musun? Ben korkuyorum ondan.
Böyle.
Ancak seni şöyle atlatabilirim istiyorsan bak.
Tamam.
Tamam dur. Şimdi bu biraz uzağa gitsin. Şimdi nasılsa gelecek bak o. O geleceği zaman ben seni bunun içine atabilirim. 1, 2, 3. <laughs> Atladın mı?
Evet.
Sevdin mi?
Pauza.
Pauza. Tamam, pause yaptım, söyle.
Baba русский video.
Ruski annen gelecek şimdi, anneyle yaparsın. Tamam?
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Yoksa yeter mi artık? He?
Anne geldi.
Anne mi geliyor? Aa, anne top getirmiş sana. İstiyor musun topla oynamak? Topu basket atabilir misin onun içine?
Evet.
Bak ben atacağım şimdi bir tanesini, seyret. Sen benim gibi atamazsın. Ha, bunu ben atayım ya.
Ben.
Bak bak. Aa, aa. <laughs> Tamam. Giriyordu evet. Seninki girdi, benimki girmedi. Ama benim top daha büyüktü, onun için girmedi. Hop.
Basket.
Basket. Aa, bravo, basket oldu.
Evet.
Bir de seni basket yapayım mı? <laughs> Bir de seni basket yaptım. Babacığım buna sakın biz yokken basket yapmaya çalışma, tamam mı? Kendin çok tehlikeli, ben korkuyorum bundan. Kenara geldiği zaman özellikle çok tehlikeli. Bak hemen orada havuzun kenarına çarpabilirsin, Allah korusun başına.
Do.
Kaldın mı içeride?
Kaldım.
<laughs> İçeride mi kaldın? Yavaş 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 yavaş. Kızım bak devrilir. Devrilirsen kafanı çarparsın betona. Hadi git, bununla ancak havuzdayken oynayabilirsin. Gel al. Topu attım bir tanesini oraya. Elif. Bak tam buradan ayakla basket atacağım şimdi, seyret. Ah ve çok az kalmıştı. Az daha olacak da. Çok az kaldı. Babacığım hadi yeter mi be? Hava çok sıcak. Akşama bir daha geliriz, olur mu? Elif.
Ne?
Beni duyuyor musun? Gel.
Hayır.
Gel buraya gel. <laughs> Fark ediyorum.
Hayır.
Duyma.
Hayır. Hayır. Hayır.
Diyorum ki hava çok sıcak diyorum. Gidelim şimdi, akşama bir daha geliriz, olur mu?
Ne?
Akşama bir daha geliriz. Şimdi gidiyoruz. Bay bay yap.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Biz gidiyoruz, hava çok sıcak. Akşama bir daha geleceğiz değil mi? Bay bay.
Bye bye.